Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretleri'nin Münazarat isimli eserinden meşrutiyet, hürriyet ve toplumun yani Müslümanların geri kalmasının sebepleri, Avrupa'nın ilerlemesinin sebepleri mükemmel şekilde anlatılıyor. Ve bu münazaratta yine ümmetin kurtuluşu, Müslümanların terakki ve tekamül etmesi için lazım olan hususlar üzerinde duruluyor. Bunlardan birisi de Medrese-i Zehra. Fakat Bediüzzaman Hazretleri bütün bunları hürriyet ve meşrutiyete yani demokrasiye bağlıyor. Yani hürriyet hakim olursa, demokrasi hakim olursa o zaman ancak İslam dünyası uyanır ve İslam dünyası demokrasiyle, hürriyetle ittihadını sağlayabilir ve terakki etmeye başlar. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin münazaratı çok önemli. Ben Münazarat Risalesine güzel bir şerh yapmıştım. Bu şerh üzerinden okumalara devam edeceğiz inşallah. Bediüzzaman Meşrutiyet. Halkın kendisini idare edeceği temsilcileri seçmesi ve temsilcilerin de meclise çıkardığı kanunlar ile milleti idare etmesine meşrutiyet deniyor. Osmanlı Devleti 23 Temmuz 1908 tarihinde meşrutiyeti ilan etmiş ve 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi'ne kadar meşrutiyetle idare edilmiştir. Meşrutiyet Osmanlı'da anayasal parlamento sistemiyle idare edildiği dönemdir. Bu 1876-1922 dönemini kapsar. Arapça şart kökünden türeyen meşrutiyet 19. asrın ikinci yarısında Osmanlı siyasi hayatında anayasalı, meclisli, saltanat ve hilafet rejimi olarak uygulanmıştır. Ve anayasal parlamento sistemi olarak Osmanlı siyasi literatürüne girmiştir. Osmanlı edipleri ve siyasileri bunun usulü meşveret olarak ifade etmişler. Kanun-i Esasi ve Meclis-i Mebusan ile devleti idare ederek kudret-i teşri'i erbab-ı hükümetin elinden almak şeklinde değerlendirmişlerdir. Yani burada ne yapılmış? Bütün yetkiler padişahın elindeyken onun elinden alınıyor, parlamentoya devrediliyor. Tabi padişaha da yasal olarak bazı haklar ve yetkiler veriliyor. Bunu Namık Kemal özellikle Ve Şavirhum fil Emr isimli makalesinde, yani Hürriyet Gazetesi'nde 1868'de güzel bir şekilde işliyor. Osmanlı aydınları meşrutiyet ile yetkileri anayasa ile sınırlandıran bir idarenin kurulmasını amaçlamışlardır.
Ve böylece meşrutiyeti istibdadın ilacı olarak görmüşlerdir. Zaten iki şekilde yönetim şekli vardır. Birincisi baskıcı yönetim, ikincisi hürriyetçi yönetim. Tabi İslamiyet baskıcı yönetime karşıdır. Çünkü onu kaldırmaya gelmiştir. Hürriyetleri sağlamıştır. Dolayısıyla İslam'ın yönetim sistemi hürriyetçidir. İşte Jön Türkler hürriyetçi bir yönetimi İslam'ın da emretmiş olduğu ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam asr-ı saadette uygulamış olduğu sistem olarak kabul etmişler ve bunu bu şekilde uygulaması gerektiği üzerinde durmuşlardır. Nitekim Kanun-i Esasi'yi yürürlüğe koyan 23 Aralık 1876 tarihli fermanda şöyle deniyordu. Ferdi vahidin, yani tek kişinin veya efrad-ı kalilenin, yani oligarşik bir sistemin tahakkümü müstebidanesinden doğabilecek sıkıntıların önlenebilmesi için kavanin ve mesalihi umumiyenin kaide-i meşruayı meşrutiyete merbutiyeti emri sabitül hayır olduğundan, yani hayırlı bir iş olduğundan bir meclis-i umuminin teşkili gerektiğine işaret edilmiş. Dolayısıyla bu 1876'daki tarihi fermanda bu şekilde ifade ediliyor. Yani yetkiyi tek bir kişiden alıp yetkiyi dağıtmak, parlamentoyu yasaları yapacak olan bir meclis haline getirmek ve meşveretle devleti yönetmek. Meşrutiyetin meşru'a birbirini tamamlayan iki tabirdir. Biri meşrutiyet, diğeri meşru. Yani meşruta veya meşru'a hiçbir zaman birbirine zıt ve birbirine alternatif olarak görülmemiştir. Yeni Osmanlılar tarafından daha çok ve şavirhum fil emr, Ali İmran suresi 159. ayeti kerime ve emruhum şura beynehum, Şura suresi 38. ayet, bu ayetlerin tecellisi ve uygulaması olarak kabul edilmiştir ve savunulmuştur. Yani Jön Türkler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uyguladığı, Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu meşveret sisteminin uygulanmasını istiyor. Dolayısıyla Jön Türkler meşrutiyeti bu şekilde anlamışlar ve bu şekilde uygulaması gerektiği üzerine durmuşlardır. Başta Hürriyet ve Muhbir olmak üzere Jön Türklerin sözcülüğünü yapan yayın organları meşrutiyeti meşveret emrinin gereği olarak kabul edip savunmuşlardır. Jön Türk hareketine destek veren ulema da meşruti idarenin şeriata uygunluğunu savunmuşlardır. Hoca Muhittin Efendi şöyle diyor: bu asrın müceddidi bu meclisi küşad eden ve milleti İslamiye'ye hürriyet veren kimse olacaktır diyor. Yani hürriyetin ve meşrutiyetin uygulanması gerçekten müceddidin yapacağı bir içtihat olarak ifade ediyor ve müceddidin görevinin bu asırda bu olduğunu söylüyor.
Bu Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinde bu şekilde meşrutiyet meselesi anlatılmaktadır. Jön Türklerin çıkarttığı Meşveret ve Şurayı Ümmet dergileri bu hususları anlatmak amacıyla yayın hayatına başlamıştı. Meşruti idarenin dinen, aklen ve siyaseten gerekliliği anlatılmış ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın el hata mine şura evla min savabi biduni şura, yani istişarede hata da olsa istişaresiz isabetten daha hayırlıdır hadisine dayandırmışlardır. Daha sonra Şeyhülislam Musa Kazım Efendi de İslam'da Usulü Meşveret ve Hürriyet isimli risalesiyle bu tartışmalara destek vermiş ve şeriatın meşrutiyetin esası olduğunu ifade etmiştir. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği ruhu meşrutiyet şeriattandır diyor. Aynı şekilde Musa Kazım da bu şekilde ifade etmiş. Yani şeriat meşrutiyetin esasıdır demiş. Meşveret ve Hürriyet ve Serbestliği dergilerinde, gazetelerinde yayınlanmış 17 Nisan 1909'da bu makale. Yine Beyanül Hak, Sırat-ı Müstakim ve Volkan gibi gazete ve dergilerde meşrutiyet ve meşveret ile ilgili hususlar çokça tartışılmış, yazılmış, çizilmiştir. Bediüzzaman Meşrutiyet'in ikinci yılında Orta Çağ'da yaşamakta olan Kürt aşiretlerine bahardan güze kadar bir yaz ziyareti yapar ve güzden bahara kadar da Suriye ve Irak'a Arap ülkelerini gezerek kış yolculuğu yapar. Dağları ve sahraları medrese kabul ederek o bölgede meşrutiyeti ders verir. Görür ki Kürtler ve Araplar meşrutiyeti gayet garip ve bir surette telakki etmişler. Şeytanın arkadaşları onlara meşrutiyeti çok yanlış anlatarak hürriyeti ve hürriyeti de bize getiren meşrutiyete karşı çıkmalarına sebep olmuşlardır. Bediüzzaman onlara meşrutiyetin kanunu ile yani meşrutiyet dersi verir. Yani nasıl? İçlerinden bir iki akıllı adamı seçin, onlar sorsunlar, ben onlara cevap vereyim. Böyle sizin sorularınıza cevap vermiş olayım. Yoksa her birinize ayrı ayrı cevap vermek mümkün olmayacak demiştir. Zaten meşrutiyetin gereği nedir? Seçimdir. Yani akıllı, bilgili insanlar seçilirler. Onlar halk namına ne yapar? Onların isteklerini, ihtiyaçlarını dile getirirler. Aynı şekilde diyor Bediüzzaman Hazretleri, siz hepiniz mi soracaksınız diyor. Yoksa içinizden bir iki kişiyi seçin, o sorsun, ben cevap vereyim. Dolayısıyla onun soruları sizin sorularınız olacaktır diyor. İşte meşrutiyet budur demek istiyor. Bediüzzaman en basit şekilde meşrutiyeti ders vermeye başlar. Avamın akıllarının gözlerinde olduğunu belirten Bediüzzaman, yani halk gördüklerine inanır. Dolayısıyla avama ders veren fiildir der. Yani uygulama. Avamın meşrutiyeti anlaması gerektiği gibi değil, meşrutiyet idaresinde istibdadın memurlarının uygulamalarına bakarak meşrutiyeti değerlendirdiklerini söyler, ifade eder.
Müstebid ruhlu memurların fikren meşrutiyeti benimsemelerinin mümkün olmadığını ifade eder. Onların hürriyetten istifade ederek işledikleri müstebidane fiillerinin meşrutiyetin gereği olmadığını söyler. Yani meşrutiyetin gereği farklıdır, uygulama farklı olabilir. Çünkü sonuçta kanunu uygulayacak olan kimdir? Şahıslardır, idarecilerdir. Onlar eğer hürriyetçi değillerse o zaman o kanunu kendilerine yapacaklardır, uyduracaklardır. İşte BEDİÜZZAMAN doğudaki Kürt aşiretlerine sizlere müjde getirdim diye söze başlar. O zaman bazıları kendisine şöyle derler. Sizin için meşrutiyette fenalık var derler. BEDİÜZZAMAN nurdan zarar gelmez, gelirse huffaşa gelir. Yani ışıktan kaçan yarasalara gelir diye cevap verir. Böylece meşrutiyete karşı çıkanları ışıktan kaçan yarasalara benzetir BEDİÜZZAMAN. Sonra şöyle haykırır. Size bütün kuvvetimle, bütün dünyayı işittirecek tarzda bağırarak derim ki, umum İslam'ın ve özellikle Osmanlı'nın ve bilhassa Kürtlerin saadetinin fecr-i sadıkı meşrutiyettir ve hürriyettir der. Meşrutiyetin çok değerli bir kazanım olduğunu belirten BEDİÜZZAMAN, faraza şu devletin yarı milleti pahasına verilseydi yine ucuz düşerdi demektedir. Yani meşrutiyete geçmek o kadar değerli, ülkenin kalkınması, gelişmesi, İslam'ın ilerlemesi için o kadar önemli ki Batı biliyorsunuz baskıcı yönetimlerden 300 sene, 400 sene mücadele vererek, pek çok kan akıtarak ne yapmıştır? Ulaşmıştır. Ama Osmanlı bakın hiç kan dökmeden meşrutiyeti ilan etmiş. BEDİÜZZAMAN diyor ki bu öyle bir kazanımdır ki bunun için bu ülkenin yarı evladı feda edilmiş olsaydı yine ucuzdu diyor. Meşrutiyet ve hürriyetin o kadar değerli olduğunu ifade ediyor. Biz böyle işitmedik diyenlere de BEDİÜZZAMAN şeytanın arkadaşları çoktur şeklinde cevap veriyor. Meşrutiyeti bir nevi hürriyettir. BEDİÜZZAMAN daima hürriyete sahip çıkılmasını ve hürriyeti yanlış yorumlamamalarını ders verir. Ey ebnai vatan, hürriyeti sui tefsir etmeyin. Yanlış anlamayın, yanlış yorumlamayın. Ta ki elimizden kaçmasın ve müteaffin olan, yani kokuşan eski esareti başka kapta bize içirmekle bizi boğmasın der. Ama ne var ki daha dehşetli bir istibdat, pek acı zehirli bir istibdadı bize içirmiştir. Yani evet yönetim meşruti yönetimdir, parlamento vardır ama maalesef İttihat Terakki bunu istibdada alet etmiştir. Daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman biliyorsunuz yine Cumhuriyet adına, hürriyet adına büyük bir istibdat uygulanmıştır. İşte BEDİÜZZAMAN diyor ki siz hürriyeti doğru anlamazsanız, doğru şekilde sahip çıkmazsanız ve şeriatın esaslarına uygun, peygamberin uyguladığı şekilde hürriyete sahip çıkmazsanız hürriyet adına size baskı yaparlar ve bu hürriyeti size kötü şekilde anlatırlar diyor. Ve maalesef öyle olmuştur.
BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin bu münazaratı ders verdiği zamandan bu zamana kadar 100 sene geçmiş. Bu 100 sene içerisinde birçok tecrübeye ne yaptık biz? Sahip olduk, tecrübe edindik. Dolayısıyla bundan sonra da yine kurtuluşumuz neye bağlıdır? Meşrutiyete, hürriyete bağlıdır. Eğer Orta Doğu'da, İslam dünyasında ve Türkiye'de hürriyet ve demokrasi olsa o zaman anlaşma olur, uzlaşma olur. Kavga, dövüş ve anarşi ve terör olmazdı. Dolayısıyla anarşi ve terörü önlemenin, ittihadı birlik beraberliği sağlamanın tek yolu vardır. O da nedir? Hürriyettir ve meşverettir. Bu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı, Hulefai Raşid'in uyguladığı şekliyledir. BEDİÜZZAMAN Hazretleri işte meşrutiyeti, hürriyeti ve demokrasiyi bu şekilde açıklıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.